Aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı farklı bir ögedir? Arkadaşlar, bu tarz sorulara tam bir cevap cümlesi verip verdiğimiz cevap cümlesini çözmemiz gerekir. Aksi durumda hata yapma olasılığımız artar. Örneğin E seçeneğindeki kim sorusu özneyi bulduran bir sorudur. Biz de bu soruyu gördüğümüz için bunun cevabına özne diyebiliriz. Ancak kim sorusu burada idi dediğimiz ek eylemi almıştır ve yüklem olmuştur. Dolayısıyla bu sorunun cevabı özne değil yüklemdir arkadaşlar. Buna dikkat etmek gerekir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Apartmanın önündeki beyaz araba kimin? Apartmanın önündeki beyaz araba komşumuzun. Buradaki kimin sorusu aslında dır dediğimiz ek eylemi düşmüş bir yüklemdir. Dolayısıyla bu sorunun cevabı olan komşumuzun ismi de dır dediğimiz ek eylemi düşmüş bir yüklemdir. Yani bu cümlede soru yüklemi buldurmaya yöneliktir. Biletlerini aldığımız film hangi salondaydı? Biletlerini aldığımız film şu salondaydı. Şu salondaydı ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Dolayısıyla bu cümlede de soru yüklemi buldurmaya yöneliktir. Bunu da geçiyorum. Çocuğun elindeki nesne neydi? Çocuğun elindeki nesne anahtarlıktı. Anahtarlıktı sözcüğü bu cümlenin yüklemidir. Dolayısıyla buradaki soru ifadesi de yüklemi buldurmaya yöneliktir. Makalede ne anlatılıyor? Makalede enerji tasarrufu anlatılıyor. Anlatılıyor fiili bu cümlenin yüklemidir. Yükleme sorulacak ne sorusu özneyi buldurur. Ne anlatılıyor? Enerji tasarrufu. Burası cümlenin öznesidir. Dolayısıyla soru cümlesindeki ne sorusu özneyi buldurmaya yöneliktir. Bu nedenle bizim cevabımız da D seçeneği olur arkadaşlar. E seçeneğine de bakalım. Açılış konuşmasını yapan kişi kimdi? Açılış konuşmasını yapan kişi kaymakamdı. Kaymakamdı ismi bu cümlenin yüklemidir. Dolayısıyla bu cümlede de soru yüklemi buldurmaya yöneliktir. Bunu da geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.